Kalktı, ardında yarım kalmış hayatlar bırakarak ortak hikayesini hatırlatacak. Belediye Başkan Yardımcılarımız, Sayın Cumhuriyet Halk Partileri, Sayın Kültür Sanat Dernek Başkanı, Demirtaş Lozan Mübadilleri Korosu.
Gelir gelmez yıkar masayı, yıkar masayı. Söz anlamaz ormancı.
Ben benim gamlı yaslı gönlüme, değmen benim gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım.
Ben saramadım, eller sarsın doyunca. Öp yarim yar.
Elinden bir yer sevdim ondan. Tekirdağ gözümden sardım sardım. Güzelinden bir yer sevdim ondan. O yar sevdim boynuna ben sana.
Karşıma sevda nedir bilmezdim, o da geldi başıma. Boynuma üşüdüm, üşüdüm saramam ben. Aç kolları sar boynuma, üşüdüm, üşüdüm saramam ben.
Hoş geldiniz. Bir kez daha emeklerine, seslerine sağlık diyoruz.
Buyur hocam. Baş...
Göçmeniyim. E, bu manada Demirtaş'ımız zaten herhalde Bursa'da Görükle'den sonra veya Görükle'den önce her iki küçük e, büyük kasabamız, eski kasabalarımız, şimdi de mahallelerimiz olan bu bölgelerde mübadil göçmenlerinin çok olduğu bir bölge. E, bu akşam da bu programı güzel bir etkinlikle anlatacağız. Ee, Osmangazi Belediye Başkanımıza ve e, buradaki Lozan Mübadil Derneği Başkanı'na, yönetimine bu konuda çok teşekkür ediyorum.
Mübadelenin yüz ikinci yıl münasebetiyle yüz ikinci e, yılı dolayısıyla Atatürk'ün, Gazi Önderimizin sevmiş olduğu eserleri buradan Demirtaş halkımıza ve siz değerli misafirlerimize izletmenin onurunu yaşıyoruz. Bu programda bizlerden hiçbir desteğini esirgemeyen Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın Beyefendi'ye de çok teşekkür ediyorum.